Ama siz namuslu gazetecisiniz bak. İsmail Saymaz Bey, Merdan Yanardağ sizi boşa düşürdü. Mahallenin kaşarı gibi kaçtı. Siz çakma değilsiniz. Orijinal. Ama büyük tezgaha geldiniz. Vallahi büyük tezgaha geldiniz orada. İsmail Saymaz belli hazırlanmış, dolmuş. Tam ilk girişte bir şey diyecek. Tak kelepçeyi taktı ona. Dur dedi, niye sinirleniyorsun? Böyle o da ışık tutulmuş tavşan gibi kaldı. Bir daha da bir şey diyemedi. Ama İsmail Saymaz Bey'i şey tek boşa düşürdü. O Habertürk'ün Veysi var ya, Veysi. La Veysi, Veysi. Ya size diyorum inan bu adam deli. Hani o mahallenin kaşarı tak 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 anlattı kaçtı ya. Bir yere kaçamazsın dur. Ya benim T H K P'den koruma almaya ihtiyacım mı var? Ya P K K'nın bütün yöneticileri adamları açık açık Sedat Peker çetesine diz çöktüreceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. E FETÖ'nün müşteki ilk etkisiz hale getirecekler yirmi altı kişilik listede U S B'de çıktı. O yirmi altı kişi kim, hangi otelde, hangi evde, adresler, yanında kaç koruma var, bütün hepsi yazılı. <laughs> Benim T H K P'nin tehdidi diye korumaya mı ihtiyacım var? Bir de diyor ki biz ajan diye yerleştirdik. Yalan! O da yalan. Ya ajan diye yerleştirdiysen benim dosyada niye bu koruma polislerinin ifadesi yok? Ajansa ifadesi olması lazım. Ya harbi mahallenin kaşarısın sen arkadaş. Sen nasıl bir adamsın ya? Ya efsanesin diyor, Kur'an çarpsın ya. Bir de diyor yurt dışına gitmedi polisi. La yurt dışına gitmeyi bırak, yedi sekiz ay yanımda kaldı. Evet. Özelim de ben. Normal değilim ki. yedi sekiz ay benimle beraber kaldı orada koruma polisi. Evrakları orada. Ya o hızlı geçmem lazım. Bir tecavüz olayından diyor. Tecavüzcü. Ulan sapık, senin tipin tecavüzcüye benziyor. Şu tipe bir bak. Tecavüzcü olmaya ihtiyacı mı var? Allah korusun. Sen sapığa benziyorsun lan. Karakolda diyor olayı kapattı gitti karakola. Lan ben o olayla ilgili karakola hiç gitmedim. Savcılığın daveti üzerine savcıya gittim. Olayı anlattım. Bu polislerle ilgili şikayetçi misin dedi. Şikayetçiyim dedi. Bundan başka benim bir ifadem yok. Polislerle ilgili şikayet. O böyle şanlı gazeteciler var ya, savcılığın kararını yayınlayın dedim. Bak böyle haber yaptınız. Benim bu olayla hiçbir ilgim yok. Onlar ne dediler biliyor musunuz? Biz dediler yayınlayamayız ama isterseniz ilan verin. Ya yüz bin dolara yakın paramı aldılar. Olayı <laughs> onlar ayrı soyguncu ya. Ya ben neler çektim kardeşim ya. Bir de bu tecavüz olayında diyor ya böyle böyle diyor bak teşhis etmiş. Ya karakolun içinde bir tane kalpazan varmış.
Emniyette, organizede, o tahkikat yapanlar hepsi cezaevinde şimdi. FETÖ'de. O kalpazanı tercüman yapmışlar ya. Ya suçluyu, nezaretteki suçluyu, onu da şans eseri öğrendik, patlattık zaten. Savcının aklı çıktı. Ya bu devirde böyle şeyler olur mu dedi. Ya dedim ben neler çekiyorum bir bilsen. Yıl geldi gibi yirmi lirayla devamda. Şimdi yine bir tane tecavüz şeyi, <laughs> Sülü'ye bağlı bir sosyal medya hesapları var. Tabii bunun böyle çok kurnazdır. Oradan bir tecavüz olan nedir dedim. Bunu bir araştırın. Kimdir nedir? Hop Allah yardım edecek ya. Nisan'da yirmi gram kokain yakalanmış o bayanın üzerinde. yirmi gram satıcılar girer, tutuklanması lazım. Dosyaya gizlilik koymuşlar. Tutuklanma yok. <laughs> Adama tecavüz etmiş ya. Ulan kansızsın lan sen. Bugün mü lan çıktı ortaya tecavüzler? Kardeşlerim, benim yüzüme baktınız, hareketlerimi gördünüz. Ben insanım, ben de hata yapabilirim. Bu adam bunu yapar dediklerinizi ben tamam. Ama bu adam bunu yapmaz dediklerinize de tamam. Bunlar daha şimdi neler anlatacaklar bunlar. Faili meçhul cinayetler, neler neler neler. Tuvalet de yasak. Gitmeyeceğim. Bir de F G plakalı arabaya <laughs> biniyormuşum. Ya bir tane bir arkadaş vardı. Ben dedim ki ya bu deli mi nedir? Hep aynı şeyi diyor ya. Ben cezaevinden çıktığımda araba kiralamıştık dedim ya. Arabanın plakasıyla mı ilgileneceğim? Yüz bin tane derdim var. Ya dedim bir de araba kiralık olmasa ne olur kardeşim? Her F G plaka olan Fethullahçı mı, manyak mısınız dedim ya. O zaman A Ü olanları da Abdullah Öcalancı diye tutuklayın. Sonra birisi bir mesaj yazmış. Abi diyor Beykoz'da diyor ruhsatlar verilirken o arabanın tarihinde F G plakalıydı bütün <laughs> arabalar diyor. Siz delirmişsiniz. Bu yaptığınla Fethullahçılara hizmet ettiğini anlayan fındık kadar beynin var, Cumhurbaşkanı olmaya kalkıyorsun lan. Beynin yok. Lan bu ülkede devlet aklı olan bürokrat kalmadı mı? Buna niye anlatmıyorsunuz? Bu adamlar üç beş sene sonra Z kuşağı denen daha büyüdü mü yeni Z kuşağı kimse inanmayacak. Lan deli misiniz? Cezadan korkmuyor. iki bin sene verin. Lan kim korkuyor cezadan? Sedat Peker örgütü değil mi? T H K P'ye bağlıyor. Ya deli arkadaş. Vallahi deli diyorum ya.
Bir de gene namussuz gene ailemi kattı. Eşimin şirketi var. Ulan benim eşim o şirket hayatı boyunca gitmedi. Ben çocukların ileride olur şey olur diye öyle büyük bir şirket de değil yani, büyük bütçeleri olan. Oradan para transferi. Ulan şirket kaç liralık şirkette para transferi olsun. Mahallenin kaşarı tak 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 anlattın yürüdün ama ben İsmail değilim. Ben Merdan Yanardağ da değilim. Ya İsmail Saymaz bir de senden özür diledi ya. Ben ikisini de çok okurum biliyor musunuz? Ama İsmail Saymaz Bey'i şey tek boşa düşürdü. O Habertürk'ün Veysi var ya, Veysi, la Veysi, Veysi. İsmail Saymaz belli hazırlanmış, dolmuş, tam ilk girişte bir şey diyecek, tak kelepçeyi taktı ona. Dur dedi, niye sinirleniyorsun? Böyle o da ışık tutulmuş tavşan gibi kaldı. Bir daha da bir şey diyemedi. Ya diyorlar ne yapsaydık? La kalk git masada. Ya o adam iki buçuk saat konuşmuş, siz ikişer dakika. Bu ayıp ya. Ya bir de adam diyor ki, o diyor işte tecavüzcü diyorsunuz ki siz de e, suç örgütü lideri zaten. Sizsiniz lan tecavüzcü. Sizsiniz lan suç örgütü. Gazetecilerin tecavüzleri daha çok lan, geçmişe dön bak. Nasıl bir insansınız arkadaş siz ya? Hem gazetecilik yapamıyorsunuz hem de diyorsunuz ki o zaten suç örgütü yapar. Yüz bin tane önünüzde delil var. Adam orada ya cinayet diyor ki evet ben aradım diyor. Arattırdım diyor. Silivri Emniyet Müdürü'nü. La desenize kardeşim bu adam seni arattıktan üç saat sonra niye intihar etti? La nasıl gazetecisiniz siz? Ama siz namuslu gazetecisiniz bak. İsmail Saymaz Bey, Merdan Yanardağ sizi boşa düşürdü. Mahallenin kaşarı gibi kaçtı. Siz çakma değilsiniz. Orijinal. Ama büyük tezgaha geldiniz. Vallahi büyük tezgaha geldiniz orada. Doğruya doğru. Ya en efsanesini size anlatayım mı? Bunların bot hesaplardan bana saldırıyorlar. <laughs> Ben diyorum ya bunların yaptığı zulüm Gayretullah'a dokundu. Vallahi yenileceksiniz. Bu diyor FETÖ, Gayretullah diyor FETÖ ağzı konuşmadı. En son Yüce Allah'ı mı FETÖ'cü yaptınız? Oğlum manyak mısınız lan? Oğlum Gayretullah Allah'ın adı delile. Gerçekten ben de delirdim herhalde. Ülkede herkes de delirdi. Anlamıyorum ya. FETÖ adı diyor Gayretullah'a ya. Ulan Yüce Allah'ın adı o.
Bir de diyorlar ki Sedat Peker'in yüzde onu anlattığı doğruysa bile büyük vahim. La parmağımı keseceğim, kolumu keseceğim. Enayiye benziyor mu? Bak şu tipe mi ya? Ben saf mıyım lan? Lan hepsi doğru diyorum size. Siz yeter gazetecilik yapın gidin. Lan delilleri verdim. Ya orada ya sadece şunu sorsanız. Sedat Peker bahsettiği Çevre Şehircilik Bakanlığı Genel Müdürlüğü'ndeki kişinin belgesini yayınladı. FETÖ örgütünden hakkında soruşturma olduğuna dair. Soru bir. Devlet geleneklerine göre hakkında terör örgütü soruşturması yapılan yüksek derecedeki bürokratlar açığa alınır. Eğer ki eldeki deliller bu kadar çok açık beyan değilse yer değiştirilir. Böyle bir uygulama yaptınız mı? Yok. Bitti. İki. Bu kişinin hakkında soruşturma varken bile Sadık Soylu'yla senin akrabanla Ankara'da devamlı görüşmesi, telefon tapeleri, aynı yerden sinyal vermeler ve bu insan bu kadar büyük maddi projelerin başında duran bir adam. Öbür soruyu sorun. Masanın başkanının eşi hakkında FETÖ soruşturması var mı diye size var diyorum da kardeşim ya. Ya gazeteciliği de ben mi yapayım ya? Sonra vakit kalmıyor diyorsunuz, video çok uzuyor. E ne yapayım, her şeyi ben yapmak zorundayım. Ama siz namuslu adamsınız bak, yemin ederim. Veysi sen zaten oraya torpilden geldin. AK Parti ile dengeyi tutmak için seni getirdiler. Sen de biliyorsun, sen o işin adamı değilsin. Adam soru soruyor. Sana ne? Sana ne? Ama moderatör hanım Kübra Hanım'ı yanıltmayacağım. Utanacaklar. Bir tek suç örgütünden geçmişte sabıkam var ama memnu haklarımı ben geri kazandım. Sabıkam silindi. Onu da mahkemeyle geri alacağım. Utanacaksınız. Bir boş vakit olsa anlatacağım.